Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bugün kupa kasacağız arkadaşlar. <clears throat> 1000 kupa yapmayı planladığım karakterler Spike, Colette, Bibi, Colt, Fang ve Mico. Bunları 1000 kupa yapabilirim arkadaşlar. Dynamite'den çok emin değilim ama. Şimdi Colt'la oynayalım. İnternetim fazla da iyi olmadığı için Colt'la oynayacağım. Lotus. Neyse işte videoya başlayalım. Ben videolarda fazla konuşmayı sevmeyen biriyim. <laughs> İnternetim de kötü olduğu için fazla şey yapamayacağım. Arkadaşlar bu haritayı oynamanızı önermem. Çok pusucu var. Size yemin ederim. Az önce oynadım videoya girmeden önce. <clears throat> Full pusu vardı. Burada direkt saldırmam lazım. Arkadaşlar ben bu karakteri çok istiyorum. Abla hayırdır? Abi işte sevmediğin şey bu. Sevmediğin şey bu ya. Bu arada her kaybettiğim karakterden sonra başka bir karakter seçeceğim. Yani kaybedersem başka karaktere geçiyorum. Tabii Bibi'ye çok güveniyorum. Çok iyi oynarım Bibi ile. Neyse başlayalım. Şurada bir Sigma edit olmalıydı. Ben edit yapmayı bilmediğim için. Can't touch this. Allah senin namusun. <coughs> Adamın golünü çaldım ya. Şuradan gelecek o Mortis. Emindim. Gol. Bibi'ye güveniyorum arkadaşlar. Tabi görevlere bakayım. Mega görev açılmış mı? Yok. Keşke açılsa. Hızlıca. Video fazla uzun olmayacak zaten. Moro Megmi More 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 More. Gel Nita. Atak yap, atak yap.
Çok iyi oldu. Shelly var. Sadece tek sıkıntımız Shelly. Bir de Max'in hızıyla zorlanacağız. Orada Shelly var. Shelly'yi oyaladım. Hayır ya. Baksanıza bir hata ne yaptılar. Kupam düşük olabilir. Ama iyi oynarım yani. Diyeceğim bu. Ya hayır ya. Bunun adı neydi? Ali miydi? Neydi ya? Ali. Değil mi onu? AFK videosu çekiyorlar sandım. Aynı anda çevrilmiş oldu. Sonra aynı anda çevrim içi oldular. Oyalıyorum oyalıyorum. Ulti doldurmayalım da adamlara. Çok kötü olur. Şurada Surge var. Hesaplamalarıma göre. Şöyle. Olmadı ya. Tutmadı. Çok güçlü karakter şu ya. Tabi aylarca oyun oynamadıktan sonra böyle olur tabi. Oynayışımı düzelttim, öyle video çekeyim dedim. Ama o kadar da düzeltemedim tabi. Surge çok sıkıntı ya. Hayır ya, gol yedik. Ha bir daha havalı yaptı. Oğlum senin ultin çok güçlü. Ve sen ultiyle attın golü. Şu Surge'i çok gıcık oluyorum ya. Ultini atacak. Hiper şarjımı basacağım. Ben sana havalı gol atayım mı oğlum? Allah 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 Allah. Uf. Yanlışlıkla sesi kapatmışım. Yok oynamam kanka. <laughs> Ya güveniyorum Bibi arkadaşlar. Güvendiğim için oynuyorum. Videoda bir insan neden de nefes darlığı yaşasın ya. Arkadaşlar bu arada aşamalı videoları da gelecek. Aha.
Tabi ileriye atma şeyi özelliği başa gitti. At bana at. Atamayacağım. Attım. Bot geldi ya. <coughs> Kazanmamıza rağmen bot geliyor. İnternetleri kötü adamların. Ha, bu beleş maç oldu. Ya işte aşağıda atamadım. 3 kere bastım atamadım. Kaç kupa olmuş? Biri 703. Tamam. İyi oldu 703 olması. Devam edelim. Parazit kaptan. Kaptan parazit. Parazit parazit. Kap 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 kaptan. Ay dur. Aa! Kaptan. Kaptan. Kaptan vurma bana. Kaybedeceğiz büyük ihtimal ya. Bile de çok oynamak istiyorum. Sen benimle uğraşırken attın. Ya dislike çekme. Kaybedersek falan. Rezil oluruz arkadaşlar. Bu beni tanklamasına rağmen ben bunu öldürürüm. Oto basıp duruyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Rico ama iyi oynuyor. Defansı iyi. Frank uzaklaştırıyor sadece. Ve oto basıyor. Oto bastığı için de kaybediyoruz. Bak bak bak. Ultisini atar falan filan. Ben bununla uğraşamam. Gerisi hikaye. Aga. Arkadaşlar sesimin neden garip geldiğini sormayın. Neden böyle geldiğini ben de bilmiyorum. Uzaklaştırdım be. Ultisini ilk defa attı. Koş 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 koş. Şöyle havalı gol. Tutmadı. <laughs> Anladım tutmadığını. 715.
Arkadaşım yok ki oynayacak. Bu arada az önceki tur çok zordu. Bu tur da zor olacak sanırım. Edgar anlarım ama Mo çok şey olacak. Moe. Bir de miyav diyor. Edgar'ın noob olduğunu anladım. Mo iyi geldi. Defans tutmadı adam. Bak bak bak. Noob Edgar. Bot Edgar. <laughs> Ultim ölecek. Balli ulti atsana. Balli ne yapıyor? Zaman kaybı. Yatayım diyorum, yatacak pozisyon arıyorum. <laughs> Sanırım challenge yapıyor Edgar. Bu kadar bot olamaz. Hiç de ultim değmedi. Hem de hiperliydi. Niye saldırıyorsun? Challenge'ı niye bozuyorsun? Bot lan bu. Edgar bot arkadaşlar. 500 olmuştur en fazla. 4000 olmuş. Gene. Ve I, I oldu ve I iken. Aha 22.600 oldu. Yeah. 250 kredi. Case açmaya da uğraşıyorum. Bu arada arkadaşlar bende case vardı şu an. Ama yeni gelen karakteri alayım diye case'den vazgeçtim. Kötü oldu. Bir de o karakteri açmak için elmas harcadım. 1853 kredim vardı. Yok lan, o kadar değil, hayır. Dur, yanlış hesapladım. Vuruyor ya, çok vuruyor. Al, vurmama verdi. Otis'i de oynayan yok artık arkadaşlar. Charlie'yi oynamıyorlar. Pem'i birazcık oynuyorlar artık. 8 biti nedense çok oynuyorlar. O sıkıntı. Güçlü olmasına rağmen süper ender karakter. Bak, bak. Vur. Tamam. Bir tane şeyini dodge'layınca mermisi bitiyor. Niye dislike çekiyorsun yani? Anlamı ne? Abi refleks tutmadı. Tut. Ben onu öldürdüm arkadaşlar. Bas peri. Bas peri.
Sus diyor arkadaşlar, ben bu çocuğu öldüreceğim. Şimdiden belirti veriyorum. Oyun bitti diye. Ay yanlış vurdum. Dur. Kastı kastı kastı. Rangı. Ulti gitti. Benim de canım gitti. Bu dislike çok kötü şey ya. Sus deme bak, sus deme. Son saniye atarım. Yapıştırırım game over'ı. Bana atıyor full. Niye bana atıyorsun ultini? Ya. Hı. Ya. Baba Pro kaç kupasınız siz ya? Yenildim işte ya. 85 bin ne? Noob lan bu. Dur kulübe bakayım kaç kişi var. Nasıl bir şey? He. Bot. Keriz. Burada hava atmaya çalışmış. Benim ana hesabım ondan daha iyi. Ama arada arkadaşlar, ben bunu gerçek sandım. Fake'miş. Sadece arkadaşıymış. Benim ana hesabımda bu. Fazla iyi değil biliyorum. <laughs> Çalışacağım. <coughs> Arkadaşıma verdim şu an hesabı. Kulüp böyle. Gelmek isterseniz gelin bence. Neyse bugünkü de bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.